Selamlar arkadaşlar. Matematik Vadisi Yayınları İntegral Fasikülünden nefis bir integral sorusunu beraber yorumlayalım. Aşağıda diyor y eşit fx, f2x ve f4x fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Sarı, turuncu ve yeşil boyalı bölgelerin alanları sırasıyla 8, 6, 10 birim kare olduğuna göre gri boyalı bölgelerin alanları farkı isteniyor arkadaşlar bizden. Şimdi fx var, f2x var, f4x var arkadaşlar. F'in içinde mutlak değeri birden büyük olan bir sayıyla x'i çarparsam ne oluyordu? Benim fonksiyonum daralıyordu arkadaşlar, değil mi? Mesela şöyle göstereyim. Bizim fx fonksiyonumuz eğer bu ise, eğer bu fx fonksiyonuna eşitse f2x fonksiyonumuz bakın şöyle bir fonksiyon oluyordu. Bu f2x yani 1 bölü 2 oranında daralmış oluyor. Yani şu alan, şu parçalar birbirine eşit oluyordu. Mesela burası 4 mü? O zaman burası 2 oluyordu arkadaşlar. Tabii ki alan olarak da ne olacak? 2 katı olacak değil mi? Yani 0'dan 2'ye kadar f2x dx alanı 0'dan 4'e kadar fx dx bölgesinin alanının neresine eşit olacak? Yarısına eşit olacak arkadaşlar. Yani bunu 2 ile çarptığım zaman bu integrali elde edeceğim. Zaten onu şu şekilde de ispat edebiliriz. Bakın 2x eşittir u değişken değiştirmesi yaparsam 2dx eşittir ne olur? Du olur. Yani dx eşittir du bölü 2 olmuş olur. Şu integrali alıyorum. Bakın önündeki 2'yi görmeyin şimdi. Ne oldu burası? Fu, dx yerine de du bölü 2 yazdım arkadaşlar. Sınırlar ne oldu? X yerine 2 yazdım, 4 oldu ve 0 oldu. Yani bunu da dışarı atarsam 1 bölü 2 0'dan 4'e kadar u yerine de x yazabilirim. Fx dx olmuş oldu. Yani bu integral şu integralin 1 bölü 2'sine eşittir diyebilirim arkadaşlar. Öncelikle bu öteleme ile ilgili şu bilgiyi bir hatırlamış olalım. Çünkü soruda bu bilgiyi çok fazla bir şekilde kullanacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi ben ne diyebilirim o halde? Şu en yayvan olanı fx'tir. Bu f2x'tir. Bu da f4x'tir. Soruda vermiş ama hangisi hangisi vermemiş bize. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bu f4x, bu f2x. Yani şöyle diyelim, ben buraya a dersem bu da a'dır. Dolayısıyla şurası 2a ise burası da 2a'dır diyebilirim. Şimdi şu f4x'e bakalım. 8, 6 daha 14, 10 daha 24 oldu. Dolayısıyla arkadaşlar bunun tamamı ne olacak? Şurası ne olacak? 48 olacak değil mi? Hani biraz önce söyledim. Orası 24 ise burası 48. Şu ikisini topladım 16. 48'den 16'yı çıkardım. 32 oldu. Yani şu A ve B bölgelerinin toplamını ben 32 birim kare olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Peki.
Devam ediyorum şimdi. Şunu unutmayın. Bakın şu mavi çerçeveyi aldım ya, şöyle bir kapattım bu bölgeyi. Bu bölgenin alanı neydi arkadaşlar? 48'di. Aynı şey f2x'ten fx'e geçtiğime göre sevgili arkadaşlar artık şu yeşille boyadığım, bakın şu çerçeve içine aldığım şu bölgenin alanı da 48'in iki katı olan ne olacak? 96 olacak arkadaşlar. Burayı da 96 olarak buldum şu anda. Peki 96 dedim de 10 burada, B burada. 96'dan 10'u çıkardım ben. Ne geldi? 86. B'yi de çıkardım. Burası da 86 eksi B gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bana ne diyordu? Boyalı bölgelerin alanları, gri boyalı bölgelerin alanları farkını arıyorum. Yani 86 eksi B, 86 eksi B'den A'yı çıkartacağım. Bakın ben bunu arıyorum. A artı B 32 olduğuna göre 86'dan 32'yi çıkartırsam aranan cevap 54 birim kare, yani cevap Denizli'dir diyebiliriz arkadaşlar.